Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beni sorarsanız ben de iyiyim arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Her birinize tek tek cevap yazmaya da çalışıyorum arkadaşlar, zamanım olduğu zaman. Evet bakın boynu bükük burada oturan bir insan var arkadaşlar. Şu aralar böyle e, aile içinde biraz bir tatsızlık varsa böyle sıkıntılı anlar yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. İş konusu olabilir. Evet biraz yorgunsunuz. Kendinizi fazla zorlamış gibi duruyorsunuz ama yaşamın, yaşamınızı, dünyanızı değiştirecek bir karar da alacaksınız. Bakın boynunuz bükük ama karşınızda bir insan böyle size omuz omuza gelip bir sarılma durumu var arkadaşlar. Arkanızda durma durumu var diyebilirim. Evet arkadaşlar iki tane yolunuz var. Yaşamınızda yani uzun soluklu bir, şu anda hayatınızda biri varsa uzun soluklu bir aşk yaşama durumu olabilir. Uzun soluklu bir ilişki yaşama durumunuz olacak arkadaşlar. Çünkü uzun böyle bir ince yolunuz var diyebilirim. Evet niyetim niyetiniz olsun. Dileğim dileğiniz olsun. Bakalım arkadaşlar bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun diyorum. Evet bakalım. Evet arkadaşlar. Bakın burada bir köy evi çıkmış. Ufak bir ev arkadaşlar. Evet bunu gösteriyor ki böyle ufak ev, böyle iyi ahlak sahibisiniz. Yani öyle biriyle, güzel biriyle, böyle ahlak sahibi biriyle güzel bir yuva kurma durumunuz da olabilir. Ufak bir ev çıkmış arkadaşlar. Bir çatı gibi düşünün. Yani böyle bir durum var. Evet arkadaşlar burada öyle bir ev görüyorum bakın. Burada da bakın karşılaşma var arkadaşlar. Gördünüz mü? İki insan karşı karşı bir konuşuyorsunuz. Ortada bir üçüncü bir insan var arkadaşlar. Yani sizin ağzınızı aratmaya başka birini de ortaya koyacak biri var. Yani sizin hakkınızda böyle sizin hakkınızı savunmaya da çalışıyor olabilir. Yıldız var arkadaşlar. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz birinin de size gelmesi var arkadaşlar. Böyle özlem getireceksiniz. Güzel zaman geçireceksiniz. Evet bir çocuk var burada arkadaşlar. Bakın duruyor, gördünüz mü? Önünde bir süre sanki çalışmak, okuyan biri de diyebilirim arkadaşlar. Bakın burada oturuyor, yazıyor, burada oturuyor, yazıyor. Böyle bayağı bir önünde de duran biri var. Yani yol göstermeye çalışıyor arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Karşınızdaki sizin evladınız da olabilir. Bayağı bir okuması için elinizden geleni yapıyorsunuz arkadaşlar. En doğrusunu da yapıyorsunuz. Bununla gururlanacağınız zamanlar geliyor. Ama çok zorluklarla, zorluk zamanlarla geçirerek zor günlerde böyle böyle okulunu bıraktırmadığınız bir durum olabilir. İşini bıraktırmadığınız bir durum olabilir arkadaşlar. Hobi olarak sevdiği bir şey bıraktırmadınız olarak. A harfi var arkadaşlar. Huzur, mutluluk, bir yaşam, yani beraberinde maddi manevi değişim olacak arkadaşlar. Bir A harfiniz var. T harfi çıkmış. Adında soyadında T harfi olan birini de hayatınıza dahil edeceksiniz. Yani istemeden de olsa bakın sürekli karşınıza çıkacak. Sürekli yolunuzu geçecek gibi duruyor. Eninde sonunda bir şans verme durumu kararı alacaksınız. Evet arkadaşlar, burada görüyor musunuz bir kuşunuz var. Tavus kuşu ama kuyrukları <clears throat> kapalı, yani hemen hemen gelecek böyle bir haberi üçlü vakitlerde alacaksınız. Tren yolculuğu var arkadaşlar. Bu bir metro olabilir. Metro yolculuğu da olabilir. Bakın burada başına tacını giymiş oturan biri var arkadaşlar. Sizden ufak olabilir, evladınız bile olabilir. Buradan gururlanarak, yani bundan saklayarak gözyaşı dökebilirsiniz. Bir güzel bir gelişme var arkadaşlar. Bakın yukarı çıkmış tacı da takıyor. Sizin de böyle geleceğinize bayağı bir örnek verecek bir durum var. Evet arkadaşlar, bakın burada birini görüyor musunuz? Karşınızda oturan bir kadın var. Bu anne olabilir, sevdiğiniz biri olabilir. Karşılıklı bakın bir erkek bir kadın sanki konuşma var arkadaşlar. Arkasında duran da böyle çam ağacı gibi sağlam bir ağaç var. Kökünden arkadaşlar. Evet, böyle bir kalabalık, dalları çok çıkmış ağacı. Kalabalık bir aile olarak, böyle sağlam bir aile olarak duruyor arkadaşlar. Böyle aile, kalabalık bir ailenin bir evladı da olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada para çıkmış sanki, para şekli arkadaşlar. Bolluk, berekete kavuşacaksınız. Ok işareti var arkadaşlar. Güçlü bir kısmetinizi sahibi olacaksınız ama çok çalışacaksınız. Güçlü bir kısmet sahibinizi elinize alacaksınız. Öyle bir kısmet. Ufaktan bir yatırım yapma durumu var. Altı rakam var arkadaşlar. Altılı vakitlerde birinden ayrılmış olabilirsiniz. Sırtınızı çevirmişsiniz. Karşı taraf önce sırt çevirdiği gözüküyor arkadaşlar. Şubat gibi. Şubat sonu gibi böyle yeni yeni gibi duruyor arkadaşlar. Bir adım atmaya karar vermiş bir insan var. Yani Şubat sonunda bir yani karar vermiş biri olarak çıkıyor. Bu adım atmaya niyetlenmiş ama biraz da böyle cesaretini toparlamaya çalışan bir durum var. Arkadaşlar burada ufak bir araba çıkmış. Çok tatlı böyle ufak bir oyuncak araba gibi. Ama bir yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar. İş, iş ortamı olabilir. Bir yere gidip gelme durumunuz olabilir. Baya bir keyifli zaman geçireceksiniz arkadaşlar. Bir güzel bir yuva kurma durumu da olabilir arkadaşlar. Burada gittiğiniz yerde tanışma durumu da olabilir. Çünkü burada iki insan karşılıklı oturuyorlar. Bakın gördünüz mü tam burada. Evet arkadaşlar, bakın burada oğlak var. Biraz inat, inadı yüzünden aranızda bir soğukluk var, bir insan var.
Kuş çıkmış arkadaşlar. Bakın burada bir kuşunuz var. Uzaktan gelecek bir güzel bir haberiniz var. Bayağı bir uzaktan gelecek arkadaşlar. D harfi olan bir erkekten gelecek gibi duruyor. Beklediğiniz bir insan olabilir. Evet, Mart'ın sonu gibi yirmisi, yirmi biri olabilir arkadaşlar. Bundan gelecek bir haber sizin gözyaşınıza da sebep olacak. Mutlu olacak gibi duruyorsunuz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada dudak çıkmış arkadaşlar. Evet, sizin böyle hakkınızda konuşan insanlar var arkadaşlar. Görmezden geliyorum diyorsunuz ama fazla da kafanıza takıyorsunuz bu aralar. Görmezden geleyim derken o kadar takıntılı hale gelmişsiniz ki. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Çok yorgunsunuz arkadaşlar. Yedi ay olabilir. Yetili vakitlerden bu yana böyle çektiğiniz bir sıkıntı var arkadaşlar. Evet, ama güzel ama güzel olan da sizsiniz arkadaşlar. O kadar kalbiniz güzel ki fincanınıza yansımış bembeyaz olarak. Evet, çok karıncalar var burada. Tolu tolu karınca çıkmış arkadaşlar. Artık huzuru, sorunları bitirip huzura ereceksiniz. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Artık mutluluk sizden yana olacak arkadaşlar. Bakın. Evet, burada da D harfi var. Bakın D harfinin önünde duran bir insan var. Yani size gelmesini engelleyen biri var arkadaşlar. Evet, karşısında böyle ufak bir kız çocuğu var. Bakın buna kıyamıyor. Yani çocuğa kıyamıyor, size de gelemeyen biri var. Ama karar vermek zorunda. Son anda bir karar verecek gibi duruyor arkadaşlar. Evet, bunun karşısında duran da hile yaparak elde tutmuş bir insan olarak çıkmış arkadaşlar. Böyle Mart'ın sonu gibi bir konuşmanız olacak. Evet, sanki bu adamın arkasında balık çıkmış arkadaşlar. Balık burcu olabilir. Balık kısmetiyle gelebilir arkadaşlar. Şaşıracağınız bir durum olacak. Evet, çeşmeleri açıyorsunuz artık. Ettiğiniz dualar da yerini buluyor. on bir, on bir rakamı var arkadaşlar. İki yerde bir rakamı görüyorum. on bir bakın. Bir burada, bir burada bakın yan yana. Evet. Törtlü vakitlerde de arkadaşlar Y harfi olan bir insandan bir haberiniz var. Y, S harfi görüyorum. Evet, şu aralar kendinizi engelliyorsunuz arkadaşlar. Böyle yasaklar koyuyorsunuz. Bundan konuşmayayım, şundan konuşmayayım ama siz kimden konuşursanız konuşmazsanız böyle biraz sosyalleşmeniz lazım. Bu, bu aralar içinize kapanıksınız arkadaşlar. Ama bunları da aşıyorsunuz. Yani bu sizi bayağı büyütmüş. Yaşadığınız olay, sıkıntılar bayağı sizi geliştirmiş gibi duruyor. Evet arkadaşlar, bakın burada üç kişi yan yana oturmuş. Siz buradasınız. Bakın burada çiçeği görüyor musunuz? Bekarsanız güzel bir evliliğe gitme durumu olabilir. Bakın burada bir kadın, arkasında da bir boylu poslu biraz gör, görkemli bir insan var arkadaşlar. Bu sırtını çevirmiş ama bu da onun tarafına doğru bakıyor. Evet arkadaşlar, yani bizden bir şey olmaz dediğiniz bir insan da bir teklifi sunabilir size. Bundan sırt, buna sırt çevirmiş, bunu yarı yolda bırakmış karşı taraf var arkadaşlar. Onu bıraktıktan sonra size bu bir adımla gelecek bir durum var. Evet, burada kalabalıklar içindesiniz arkadaşlar. Aile ortamı diyebilirim. Oturan var, ayakta duran var, gelen giden var. Böyle bir ortama gireceksiniz. Ben bunu daha çok aile konusu olabilir, iş ortamı olabilir. Evet. Dörtlü vakitten bir yana beklediğiniz bir para girişi var arkadaşlar. Dört gün, dört ay olabilir. Bayağı beklemişsiniz. Artık bu beklentinizin de sonuna gelmişsiniz arkadaşlar. Güzel bir gelişme var. Evet, burada görüyor musunuz arkadaşlar? Bir dört rakamı var. Dörtlü vakitlerde bakın E harfi bir başlangıç. Yani bekarlar için bir yuva bakın. Burada uçurtma uçuran çocuklar var arkadaşlar. Bakın sanki çocukluğunuz hatırlayacağınız bir zaman geçireceksiniz. Yaz ayları çıkmış arkadaşlar. Burada üç rakamı var. Üçlü tarihlerde de biriyle bir konuşma durumunuz olacak. Çok da güzel bir zaman geçirme durumunuz var. Evet arkadaşlar, burada çarpı işareti var. Bakın çarpı işaretinizi. Önünde de at çıkmış. T harfi var. Büyükçe bir T harfinden de gelecek bir haberiniz var. Arkadaşlar bakın, yol ayrımına girmişsiniz ama aynı ortamda bulunmak zorunda kaldığınız biri var arkadaşlar. Yeni bir şans isteyebilir gibi duruyor. Sizden şans isteyebilir arkadaşlar. Evet, böyle bakarsam H harfi var, F harfi var. Adında soyadında çıkmış. Evet, burada durmuş bir insan var arkadaşlar. Bakın kucağında da bir çocuk var bunun. Bakın sevmiş çocuk. Bunun ayak altında iki çocuk. Burada horoz var. Evet arkadaşlar, beklediğiniz bir insandan bakın bu kalp şekli sanki ben çizmiş gibiyim. Bakın sevgiyle artık ne engel varsa bu engelleri aşarak size gelecek biri var arkadaşlar. Evet, zamanında sizden yana değil karşı taraftan yana kullanmış bir şansını kullanmış ama şansını da kaybetmiş. N harfi var bakın, N harfi, H harfi, L var arkadaşlar. Evet bakın burada iki insan karşılıklı bakın sarılıyorsunuz. Çok sevdiğiniz bir insan da size gelişi bakın. Burada bir çocuk var, erkek çocuğu sanki elinde küçük oyuncağıyla çıkmış arkadaşlar. Bu oyuncağı da köpek yavrusu gibi çıkmış. Evet, bulutlarla arasında bakın uçup görünüp görünmeyen bir uçak çıkmış arkadaşlar. Uzun bir yolculuk, seyahatin göstergesi de diyebilirim.
Evet arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah güzel Ramazan geçiriyorsunuzdur. Evet bakın tabağınıza geçtim. Burada görüyor musunuz? N harfi var. Boyunu gör. Boyu bayağı uzun bir insan var. Biraz kambur duruyor ki yani boyu size ufak görünsün diye. Bakın siz buradasınız ama bunun kafasını karıştıran bir sürü insan var. Onun lafına bunun lafına girmiş. Şu anda da aldığı ne derbe varsa hepsini de kendi hak ettiğini farkına varmış bir insan. Bakın burada bir el öpme durumu var arkadaşlar. Bir aileyle tanıştırma durumu, birini e, ailesini tanıma durumu gördünüz mü? Yani eli dolu dolu gelen biri var diyebilirim. Evet bakın burada da bir hazırlık. Burada görüyor musunuz böyle? Biri bakın iki insan yan yana çıkmış. Yeni bir bebek. Aileye katılmış bir bebek var. Yolunu gözetliyorsunuz. Yeni bir bebeğinizin haberini alacaksınız arkadaşlar bakın. Evet iki tane insan karşılıklı duruyor. Bu ikisinin de orasına girmiş başka bir insan var arkadaşlar. İkisinin arasına girmiş başka bir insan var. Araları bozmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar bakın burada kocaman bir çiçek var arkadaşlar. Buketi almış ama buketi arkasına da yüzünü saklamış bir insan var arkadaşlar. Bakın geliyor, gördünüz mü? Sanki gözünüzden düşmüş biri diyebilirim ama bir şansı hak ediyor arkadaşlar. Böyle bir yani yaptık hataları farkına varan bir insan var. Evet burada Pinokyo gibi biri var arkadaşlar. Bakın oradan buraya koşuyor ama dikkatli olun yine de. Oyuna gelmeyin. Bu aralar oyuna gelebilirsiniz. Evet seccade üzerinde bakın oturuyorsunuz, gördünüz mü? Dua eder gibi. Evet burada da bakın bir ayakkabı çıkmış. Spor ayakkabı arkadaşlar. Bir yolculuklar yapabilirsiniz. Aniden gelecek bir karar var. Evet zayıf bir kadın var arkadaşlar. Bakın üç tane çocuk. Yani çocukları alıyor. Bakın biri küçük sanki. Evet bir yolculuk yapacak. Uzaklaşma durumu var arkadaşlar. Bakın S harfi, D, A harfi var bu. Adında soyadında zayıf biri çıkmış ama bunun arkasında üç tane daha insan var. Üçü birleşmiş, bunun niyetine yetiştirmiş ama daha da mutlu olamayan bir insan var karşınızda arkadaşlar. Kimin ne dileğim tuttuysa kolektif açılım. Siz uyan kısmını alın, uymayan kısmını evrene yollayın arkadaşlar. Yani birine hakkını, birine mutluluğunu biri alarak mutlu olamıyor arkadaşlar. Hakkınızda hayırlıysa neyse o olsun. Evet, özel fal baktırmak isteyenler de, özel fal baktıranlar da biliyor zaten bunu arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.